Cümleten esselam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Az önce o kadar anlattım, anlattım, anlattım. Ama ve lakin mikrofon yerinden çıkmış. Bunda da çıkarsa bir de anlatmam bak. Şimdi mikrofon adaptörü ara kablosu almaya geldim. Eskişehir'in göbeğindeyim. İnşallah çıkmaz mikrofon. Da güzel güzel anlatırız. Şimdi arkadaşlar GoPro 7'ye geçtim. Daha güzel içerikler sunmak amacıyla. Ama tabii ki de GoPro neden 8'e 9'a geçmedin derseniz ben GoPro 8'i aldım ve bir video sonra sattım. Neden derseniz de GoPro 8'in GoPro 7'ye göre 6'ya göre çekim alanı, çekim açısı daha dar arkadaşlar. O yüzden sattım. GoPro 8'de videomuz daha dar açılı çıkıyor. O yüzden HyperSmooth özelliğini açtığınız zaman, HyperSmooth'u açmadığınız zaman da bir anlamı kalmıyor. O yüzden ben de GoPro 6 vardı bildiğiniz üzere. GoPro 7'ye geçtim. GoPro 7'de HyperSmooth özelliği var ama 8'de HyperSmooth 2 özelliği var. Yani o kadar fazla 2 olmasına falan gerek yok. Neden 9-10'a geçmedin derseniz de abi 9-10 çok kaba ya. Çok büyük yani. Ufak bir şey istiyorum. Tabii bir de bunun maddi yönü de var. 9-10'a geçmek için biraz daha maddiyat lazım. O yönü de var tabii ki. Ama onu söylemiyorum. Ben aslında 6'dan devam edecektim. Hiç geçmeyecektim bile. GoPro adaptörü alacaktım. Mikrofon adaptörü. Çünkü arkadaşlar telefondan alıyorum hep sesi. Telefondan aldığım için de şey oluyor. Böyle editlerken sesi üstüne koymanız lazım. Sonra aralarda keserken sesiyle birlikte kesmeniz lazım. Sesle birlikte biraz zor oluyor yani o işler. O yüzden GoPro adaptörü almak istiyordum. GoPro adaptörü de pahalı. Böyle bir GoPro 7 denk geldi. Denk gelmişken adaptörüyle birlikte alayım istedim ben de. Aldım. Bakalım görüntümüz şu an GoPro 7 ile çekiliyor. Görüntümüz inşallah daha güzeldir. Tabi GoPro 7, daha doğrusu GoPro adaptörü alınca da iş bitmiyor. GoPro adaptörünü aldıktan sonra mikrofonunuzun iki boğumlu olması gerekiyor. İki boğumlu mikrofonla da iş bitmiyor. İki boğumlu mikrofonu takarsanız eğer böyle çatlamalar patlamalar oluşuyormuş. Ben daha yaşamadım onu, bilmiyorum. Çünkü şu anda da GoPro 7 ile çekiyorum ama telefondan alıyorum ses kaydını. Çünkü GoPro Mikrofon adaptörünü henüz daha kullanmıyorum. Onun için işte alışveriş yapmaya geldim şu an. Mikrofon arası çevirici olarak bir şey satılıyormuş. Bu da ne demek? Mikrofonunuz 3 boğumlu olması gerekiyor arkadaşlar. Bu 3 boğumu da çeviriciyle 2 boğuma dönüştürüyorsunuz. 2 boğumu da GoPro'nun adaptörüne takıyorsunuz. GoPro adaptörünü de GoPro'ya takıyorsunuz. Ve bu şekilde de temiz ses alıyormuşsunuz. Oh be. Ne uzun cümle kurdum ya. Ben de 3 boğumlu adaptör olduğu için geldim buraya 2 boğuma çevirici. İşte bir ara parçası var. Ondan satın aldım. İnşallah olur. Çünkü yani olmazsa deneye deneye bulacağız. Bu da abi yani masraflı bir iş. Çünkü sürekli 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 bir parça almaya ve deniyorsun. Olmuyor, deniyorsun olmuyor. Bu yani canımı sıkar bu benim biraz. O yüzden inşallah ilk seferde olmuştur. Bakalım deneyeceğiz. Yani bundan sonra videolarımız bu şekilde olacak. Görüntü kalitesi nasıl arkadaşlar yazarsınız video açıklamasına. Bir de şunu söyleyeyim. Dayı buradan mı döneceksin ya? Ayıp ya, ayıp. Bir de şunu yazarsınız abi video açıklamasına. Motosikletle kamp videoları gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız açıklamada belirtin. Gerçi gelmesini istemiyorsanız da gelecek. Kamp videoları çekeceğim. Motosikletle gittiğim kamp videolarını. Çünkü anı niyetine dursun kanalımda. Yani bu şekilde. Hala da kışlık eldivenlerle devam ediyorum. Hava sıcak olduğu halde. Neden? Çünkü benim ellerim üşüyor bir. İkincisi de akşam olduğu zaman Eskişehir soğuyor. Yine ellerim üşüyor. Bir de kışlık eldivenin konforu çok güzel ya. Yazlık eldiven tamam o da güzel ama ne bileyim kışlık eldiven daha böyle konforlu gibi geldi. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu çok fazla uzatmayayım. Bu videomuz da böyle olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun. Keyifli sürüşler diliyorum. Haydi eyvallah. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz?